Şimdi bakın değerli izleyenler, bir takım korku pompalayarak bir takım politikaları belirlenmesinin sağlandığına yönelik de yorumlar var. Ne gibi? Şimdi sen bu aşıları almayacak mısın? Hadi sonuçlarını görelim. Mesela Dünya Gıda Örgütü'nün başındaki adam, Gıda Programı'nın direktörü David Beasley dedi ki, eğer böyle devam ederse gıda tedariğinde kıtlık başlayacak ve dünyada çok önemli ülkeler de dahil olmak üzere gıdaya ulaşamayacak. Yani şu an dünyada bu işin başındaki adam bu imayı herkese yapıyor.
Evet. Tabii.
Diyor ki eğer sizin gıda tedarinizi kesersek, atıyorum bulgurunuzu kestik ya, işte şuradan gelen öyle aç kalırsınız diyor.
Aç kalırsınız diyorlar. Abi bakın e,
Şimdi büyük tehdit var. Böyle bir tehditle geliyorlar size.
tabii bu tehdide karşı direnmemiz <coughs> gerek. Yoksa ne bağımsızlık kalacak, ne ahlak, ne namus, ne din. Her şeyi bunlar kademe kademe kontrol etmeye çalışacaklar. Beynimizi de resetleyecekler zaten Global Reset'in. Ondan sonra tek tıklık canınız var. Peki. Haysiyetiniz filan da <coughs> yok. Yarınki yazımda anlatmaya çalıştım. Beş çeşit aşı protokolü var. Uluslararası sistem bakıyorsunuz hepsi arkada kuyrukları birbirine dolanmış. Beşinde de üretim yapıyor. Beş ayrı fiyat var.
Hmm.
Eğer siz aşı üretecek olursanız birisi size üretim maliyetinin altında da sizin üretim maliyetinizin altında aşı verebilir. Yani nereye giderseniz gidin aynı uluslararası sisteme gideceksiniz. Hı hı. Ben yerli ve milli olarak üretmek istiyorum. Harika. Eğer Atatürkçüleri ikna etmek istiyorsanız üzerine Kemal Atatürk yazılı aşı da yaparlar. Milliyetçileri eğer buna ikna etmek istiyorsanız üzerine üç hilal de basarlar. Dindarları ikna etmek istiyorsanız üzerine Bismillah da yazarlar.